Turnike programı ile uzun bir aradan sonra ekranlara geri dönen ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil lüks villasının kapılarını ilk kez açtı. Sevgilisi Gülseren Ceylan'la evliliğe ve tekrar baba olmaya yeşil ışık yakan Mehmet Ali Erbil'in Boğaz manzaralı süper lüks villası göz kamaştırdı. İşte Turnike'nin sunucusu Mehmet Ali Erbil ve sevgilisi Gülseren Ceylan'ın beraber yaşadığı lüks villa. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgilisi Gülseren Ceylan ile evliliğe ve tekrar baba olmaya yeşil ışık yakan Mehmet Ali Erbil'in Boğaz manzaralı süper lüks villası göz kamaştırdı. İşte Turnike'nin sunucusu Mehmet Ali Erbil ve sevgilisi Gülseren Ceylan'ın beraber yaşadığı lüks villa. 67 yaşındaki ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil, Turnike programıyla uzun bir aradan sonra tekrar kamera karşısına geçti. Kariyerinin yanı sıra özel hayatıyla adından sıkça söz ettiren Mehmet Ali Erbil, 26 yaşındaki Gülseren Ceylan ile aşk yaşamaya başlamasıyla magazin gündemini karıştırmıştı. İkili tam gaz evliliğe doğru giderken Mehmet Ali Erbil ile sevgilisinin aşk yuvası merak konusu oldu. İşte Mehmet Ali Erbil'in kapısını ilk kez açtığı lüks villası. Mehmet Ali Erbil'in salonunda genel olarak gri ve kahve tonları hakim. Erbil'in evinde bulunan kahverengi deri çekyat ve masanın ahşap olması dikkat çekti. Erbil yatak odası tam 3 ayrı bölümden oluşuyor. Yatağın tam önünde yer alan kocaman bir ayna görenlerin ilgisini çekti. Yatak odası kadar diğer evin bölümleri de sade ve şık dizayn edilmiş. Yüksek tavanlı evde devasa büyüklükte bir kütüphane de mevcut. Odanın bir bölümünde mağaza büyüklüğünde kıyafet alanı mevcut. Evin her odasında sadeliğe başvuran mali mutfakta da gri tonların kullanılmasını istemiş. Evin dıştan görünümü de parmak ısırtan cinsten. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.